Merhaba. Bugün size Kaz Dağları'nın en tutulmuş, en gözde köylerinden birinden sesleniyorum. Çırpılar köyündeyiz. Kaz Dağları'nın tam içinde. Gördüğünüz gibi, su sesini de duyduğunuz gibi bol su kaynakları olan bir köydeyiz. Çırpılar'dayız. 168 ada bir parsel. Tam sınırındayım. Bu köşeden itibaren arazimiz başlıyor. Bu kadastral yol. Neden çekime buradan başladım? Çünkü önce dereyi göstereceğim. Zaten dere hizasına indi yolumuz. Şu an tabi Ağustos'un 10'u ve gördüğünüz gibi su o biraz azalmış. Ama yani en suyun azaldığı dönemde bile gayet iyi su birikintileri var. İşte doğal bir köprü. İşte şakır şakır su sesi. Yani burada yüze de biliyorsunuz. Bakın şelale gibi. Müthiş. Köprüden geçmeyip devam ettiğimde zaten bizi neyin beklediğini görüyoruz. Müthiş bir doğa. Çınar ağaçları, kestane ağaçları. Yeniden çekime başladığım noktaya geldim. Bu değirmen mevki. Eskiden değirmenin olduğu çaymış burası, noktaymış. Şimdi değirmen kurulabilecek düzeyde gene bir nokta. Şimdi arazimizin sınırından sınırından ilerliyorum. Az önce iniş yaptığım yer burasıydı. Direkt arazimizin içine çıkıyorum. 168'e 2'ye sınırdan yürüyorum. Burası resmi yol. Hani çok iyi durumda değil gibi ama asıl zaten fiili olarak buranın yolu yukarıda, ormanın içinden. Bakın burada mis gibi keyfinize bakabileceğiniz bir atmosfer var. Saklı cennet şeklinde. Şimdi 168'e 1'in içine girdik. Bunlar imar sınırında kalıyor yeni yasayla beraber. 300 metreye çıkarılan son hudut içerisinde kalan parsellerimiz. Hani şu an için bu yürürlüğe girmedi fakat resmi gazetede yayınlandı, mevzuata işledi. %40 imardan 2 kat yapabiliyorsunuz. Toplam %80 oluyor. Böylece bir yapı kayıt şansına haiz. Bu haliyle de hani ola ki ben imarı beklemeyeceğim demenize imkan var. Nedir? O da Yapı kayıt belgeleri alınmış taşıt yolu. Yukarıdan da böyle asfalta, yani çakıl taşıyla sabitlenmiş bir Ekoterra'ya giden, at çiftliğine giden düzgün, çok geniş, işte çift şeritli yolu da mevcut. Onu da göstereceğiz tabii. Arazimizin alt sınırına ya da giriş kısmına geldik. Bakın şurada bir kazığımız var. Bu arazilerimizde bu arada elektrik ve telefon direklerimiz var. Elektrik ve telefon alabilme şansımız da var. Şu an elektrik zaten bağlı, pano takılı, kullanılmakta, aktif şekilde kullanılmakta. Şu küçük sınırımız buradan şu telefon direğine kadar iki parseli birbirinden ayıran sınır. Aynı zamanda sola ve sağa kadar, sağa doğru arazimizi belirliyor. Manzaramız buradan şu şekilde. Tarafımızda da şu ağacın hemen arkasında da resmi yolumuz var. Bakın elektrik de hemen burada. Gene asfalt niteliğine yakın bir yol üstten de devam ediyor. Alttan da kadastral yolumuz var. Arada da böyle orman parselimiz var. Buralarda arazimizin içinde, dahilinde. Şimdi yolumuzun hemen altında burada bir boru geçiyor. Dağdan köye getirilen tatlı su kaynağının, şebeke suyu olarak kullanılan suyun. Bakın şurada bir patlağı var. Suyun aktığını göstermeye çalışıyorum. Bu su buradan geçerken siz burada yapı kayıt belgeli evinize, 21 metrekare yapı kayıt belgesi olan arazinize yapacağınız evinize size suyu 50 metre boruyla kendinize ait olarak taşıyabilirsiniz. Elektriğinizi de hiç plan proje masrafına girmeden yan komşu parselinizdeki elektrik saatinden süzme saat kullanarak alabilirsiniz. Böylece 250-300 bin lira proje masrafınız cebinizde kalacak. Yani parselimiz buraya kadar devam ediyor. Uzun kenarı bu noktaya kadar geliyor. Bu şekilde ormanı da içine alıyor. Üst noktalara kadar çıkıyor, yola kadar kapanıyor. Bu parselimiz 640 metrekare olmakla beraber toplam ormandaki kullanım şeyiyle beraber, ekstra fazlasıyla beraber 1000 metrekare daha alan kazanıyor. Toplam 2 dönüme yakın hatta oluyor diyebiliriz.
Şimdi üst yolumuza geldik. Üstten arazimizin paralelindeyiz. Buranın 50 metre aşağısında arazimizin sınırı başlıyor. Şu şekilde devam ediyor. Burada gördüğünüz fazlalık alan da gene bizim kullanımımızda oluyor. Bu ormandan da teyit edildi. Buraya çit çekmemize müsaade veriliyor. Çünkü buradan hani gelip geçenin işte çöp atması falan da engellenmiş olacak ve korunması da sağlanmış olacak. Hani bu gibi yerlerde başka kullanıcı olmadığı için en yakın parsele bu ormanın alanının kullanım hakkı veriliyor ve sorumluluğu da veriliyor. Hani yangına karşı vesaire de korunmasını isteniyor. Bu şekilde burada 1000 metrekarelik bir alan var. Her bir parsel için 168'e 2 için 1000 metrekarelik bir alan var. Burası işlek, geniş oturmuş bir yol. Yani yola olan cephesi 6-7 metre var. Yani eni. Asfalt yapılsa yapılacak nitelikte mıcırı dökülmüş bir yol. Bir mücavir alanı önceden 100 metrede 300 metreye çıkarıldı ve işledi ya. Bizim parselimizin de tamamı bu 300 metrenin içinde kalıyor. Böylece tamamen imara haiz bir durum oluşuyor. Bunun uygulamaya geçilmemiş olması geçilmeyeceği anlamına gelmez. Çalışmalar yürütülüyor. Çırpılar çok keyifli bir yer. Buraya yapıyı koyduğunuzda çok değer kazanacak. Zaten 21 metrekare yapı kayıt belgesi var ve bu evi içine üstüne kondurduğunuzda hazır süzme saatten şu direkten gelen elektriği direkt kullanabilirsiniz. Böyle de bir kolaylığı, güzelliği var. Buradan da bir patikadan araziye iniş şansı var. Hazır bir olanak yani hemen burada ormanı dayalı bir şekilde işte bol bol suyun aktığı yere 50 metre mesafede yaşamaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda telefon hattı var. Hemen ADSL'i bağlayabilirsiniz. Su bedava. Dağdan gelen nefis su bedava. Bu şekilde hemen fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Evi koyduğunuzda zaten değeri direkt artacak. İmara işlediğinde ayrıca plan proje yaptığınızda çok daha büyük bir yapı yapabileceksiniz. İki kat yapabilirsiniz. Şu anki haliyle de 42 metrekare kapalı alan, önüne bir veranda, açık alan bir 20 metrekarede düşünebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda buradan Ayazma'ya da 10 kilometre, 15 kilometrede ulaşabilirsiniz. Bol bol su kaynağı olan yürüyüş rotalarına da çok kolay ulaşabilirsiniz. Ekoterra at çiftliği ve otel birkaç kilometre ötenizde bu yol üzerinde. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiler, saygılar. Herkes için hayırlısı olsun. Hoşçakalın.